Evet arkadaşlar, sararmış farlarımızı yeniliyoruz.
Azıcık sesli. Sararmış farları yeniliyoruz şu anda. Cilli gibi cırlop gibi olacak.
Güneş yanığından
Önce ne yapıyoruz? Zımparayla güzelce geçiyor muyuz?
altı yüz zımparayla geçiyoruz. Çünkü bunlar biraz fazla güneş yanığı var.
Faruk Usta iş başında. Bu adam iş yapar. Her türlü kaporta işi bu adamda.
İnce iş mi?
Evet. Evet Faruk Usta. İkinci aşama ne?
altı yüz zımpara geçtikten sonra bin beş yüz geçiyoruz. Ve
Arada başka zımpara varsa ara, ara zımpara da olur.
farın daha da açıldığını görüyoruz.
Evet, daha da parlamaya başladı. Cillop gibi oldu. Şöyle aradaki fark belirmeye başladı. Parlayınca daha iyi olacak. Arada bir ıslatıyorum.
Zımparayı sulu yapıyoruz çünkü toz pislikleri zımparada kalmasın, yapışmasın diye.
Sulu zımpara. Hmm. Tamam. Evet.
En son iki bin beş yüz finish olarak zımparayı geçiyoruz. Daha iyi parlasın diye.
Ondan sonra neler yapıyoruz?
Sonra pastaya geçeceğiz.
Bundan sonra iyice parlatacağız yani. Farları açmadan aydınlatacak mı ortalığı?
Tabii ki gece giderken farlar kapalıyken bile aydınlatacak. <laughs> Koruyalım mı?
Kayıttayım. Şimdi ne yapıyorsun?
Pastayı sürdük de fazla sürdük.
Aldım pastayı bolcana. Arap bol bulunca her yeri bularmış.
Fazla sürmüşüz.
Şimdik
Makineyle.
makineyle ateşleyeceğiz. <clears throat> Ağır ağır yap da var. Fışkırmasın ortalığı.
Evet, parlamaya başladı. Şöyle ikisinin arasındaki fark açıkça belli olmaya başladı. Şimdik. Evet.
Diğer pasta kalın pastaydı. Bu Menzerna'nın en kaliteli dört yüz pastası.
dört yüzlük menzerna. Şimdi iyice parlatacak bunu ya.
Kaputu kapatıyor mu?
Peki.
En son ince pastayla geçiyoruz. Daha fazla parlaması için.
Daha bu parlamamış hali diyorsun yani. Aradaki farka baksana. Biri sapsarı, birinin camı görünmüyor ama daha da parlatacağız arkadaşlar. En kalından en inceye doğru pastalarla yüzeyi iyice pürüzsüzleştiriyoruz. Pürüzsüz oldukça daha da parlıyor. Doğru mudur Faruk Bey?
Evet.
Ne kadar pürüzsüz o kadar parlak.
Böyle temizlemeyi.
En son en son da
O ne?
en son cilamızı sürüyoruz.
En son cila.
Cilamızı sürüyoruz.
İyice parlatacağım mı?
Ve daha sonra cilayı kurumaya bırakıyoruz.
Sonra böyle bekleyecek mi şimdi?
Evet, beş dakika.
beş dakika bekleyecek.
En son pamukla siliyoruz ve
En son pamukla siliyoruz cilayı. İyice parlıyor.
net olarak görebiliyoruz.
Evet. Şöyle aradaki fark.
Farkı görebilirsiniz.
Evet. Şu an bitti yani bu far, değil mi?
Evet.
Bitmiş hali. Bu da eski hali. Şöyle değişik açılardan görebiliyorsunuz. Araç sahibi güle güle kullansın.
Teşekkür ederim.